Merhaba arkadaşlar. Bugün şans bloğu yapacağız.
Evet.
Bu ilk şans bloğumuzu hazırsanız kırıyorum ve kırdım. Aa, demir eşyalar, kazma çıkmadı. Bunu da kırdım. Hızlıca kıralım. Allah bir şey çıktı. Bir dakika, bir dakika, çok güzel bir şey çıktı. Heh, de almışız.
Evet.
Oo, altın elma, altın elma.
Evet. Baksana.
Şöyle şunları hemen yapalım.
Dur babam gelmişti.
Tamam. Şuradan şunu da kır. Allah geldi. Elmas blok çıktı. Arkadaş. Sonuncusunu da kırdım arkadaşlar. Lapis.
Ali sen sahilde bir ses duydun mu?
Ne?
Ne?
Duydum.
Sahilde diye.
Allah!
Ben duydum. Oradan gel yeni bize. Hani bunlar benim. Bunlar benim. Öbür
Heh.
değil. Yeni ödül. Yeni ödül. Efsane bir ödül. Hadi dur.
Ne?
Evet arkadaşlar. Şimdi şunu kıralım. Aa güzel. Dur.
Dur. Bir tane
Gel. Dur.
Ali bu arada böyle tutuyorum, neden biliyor musun? Bak şurada işte biliyorsun, şuradan geliyor.
Arkadaşlar Salih biraz. Bu arada yanımda arkadaşım var.
Salih. O da kardeşimiz Ozan'la beraber oyun oynuyor.
Bu adet bombacı burada.